Evet, kapattık arkadaşlar. Şöyle önünü yaptık. Şimdi zincir kısmını yapıyoruz. Bu şekilde. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İkisinin ortasından giriyoruz ve geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Siz çocuklarınızın saç uzunluğuna göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ben kızımın saçına göre yaptığım için yetmiş zincir yapıyorum. Siz evde çocuklarınızın saçına göre ölçerek de ayarlayabilirsiniz onu. Daha da kısa olabilir, daha da uzun olabilir artık. Orası sizi size kalmış. Ben e, kızımın saçına göre yetmiş zincir yapacağım. Daha sonra e, görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluğa geldim. E, kesiyorum. Bu şekilde elde ettik. Asıl şey kısmı bitti. Uğraştırıcı kısmı. Bundan sonrası kolay. Ben ipimden kat almıştım. O yüzden şurasını keseceğim. Bunları ay yıldız yapmakta kullanabiliriz. Şimdi kenarına çiçeklerini yapalım. Yapraklarını yine böyle bir sihirli çekiyorum. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Hemen zincirimizin yanından geçirerek şurayı sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Sabitliyoruz. Şunu da alıp ortadan dolaştıralım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki tane tığımızın tepesine doluyoruz. Tekrardan aynı noktaya giriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrardan iki defa doladık. bir, ay olmadı. Tekrar iki defa doluyoruz. Aynı yerden bir, iki, üç seferde çıkartıyoruz. Tekrardan iki defa doluyoruz. Aynı yerden üç seferde çıkartıyoruz. Böyle bir uzun yapraklar olması için ben iki sefer doluyorum. Ondan sonra bir, iki, üç. Tekrardan üç zincir çektik. Aynı noktadan geçirme yöntemiyle çıkardık bu şekilde. Sonra hemen yanındaki Zincirden çıkardım. Bu şekilde bir yaprak elde ettim. Şöyle çekiştim. Bu şekilde bir yaprak elde ettim. Tekrardan birlikte yapalım. Daha sonra kapatayım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın tepesine iki tane doluyorum. Hemen önündeki noktadan bir, iki, üç seferde çıktım. Tekrardan tığımın tepesine iki tane doladım. Aynı noktadan girdim ve üç seferde çıktım. Üçlü trabzan yaptım yani. Tekrardan tığımın tepesine iki tane doladım. Aynı noktaya geldim ve üçlü trabzanımı yaptım. iki, üç. Sonra üç tane zincir çektim. Geçirme yöntemiyle buraya sabitledim. Hemen yanından tekrardan geçtim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapraklar oluşturacağız. Böyle bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. iki tane doluyorum hemen önünden. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrardan iki defa doladım. Aynı noktadan üçlü trabzan yaptım. Üçüncü ve son defa tekrardan doladım. Üçlü trabzan yaptım. Her birini üç trabzan, sonra kapatıyorum. üç zincirle geçirdim. Hemen yanındaki zincirden geçtim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapraklar elde edeceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Sonrasında görüşelim. Evet arkadaşlar, son şeye geldik. Son yaprağımızı da yapalım. üç. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yaprağımızı yapıyoruz. Şuradan iki defa aldık, doladık. Üçlü trabzan yaptık. Tekrar iki defa doladık. Yapamadık. Şimdi <laughs> yapacağız. bir, iki, üç. Tekrar iki defa doluyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektik. Aynı noktadan çıktık şöyle. Sonra şurasını arkada bırakacağız arkadaşlar.
Tekrardan diğer yaprağın başladığımız yerden bir geçiriyoruz ipimizi bu şekilde. Bir de zincir çekiyoruz, sıkılaştırıyoruz. Sonra kesiyoruz. Şu şekilde bir görüntüsü oldu arkada. Şu başlangıçla bitişi bağlıyorum. Şöyle. Sonra şu içeriye çekiyoruz iplerimizi. Şuradan şöyle çektik. Makasla da tekrardan şöyle. Zaten arkasına sünger şey keçe geleceği için arkası şöyle. Şöyle yaptık arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi şu küçükleri yapalım arkadaşlar. Kırmızı ipimizle altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, sihirli halkayı tekrar şey yapayım ben. Ayrıntılı söylemedim. Sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde geçirdik. Bir zincir çektik, sabitledik. Sihirli halkamızın içine altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğne yapıyoruz. Sonra ipimizi çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. İyice iyice sıkıştıralım arkadaşlar. Diğer en, en başta yaptığımız sık iğnenin tepesinden geçiriyoruz. Geçirme yöntemi şöyle birleştiriyoruz. Şöyle bir yuvarlak elde ediyoruz. İpimizi kesiyoruz. Bu şekilde yapraklarını da beyazla yapacağız. Yine aynı şekilde e, diğer büyük çiçeği yaptığımız işlemin aynısını küçük çiçeklere de yapıyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Geçirdik, zincir çektik, sabitledik. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne iki tane doluyoruz ve başladığımız yerden üçlü trabzan yapıyoruz.
iki, üç. Tekrardan iki defa doluyoruz. Yine aynı yerden üçlü trabzan yapıyoruz. iki, üç, yani üç defa da çıkartıyoruz. bir, iki defa doluyoruz. Tekrardan aynı noktadan üç defa da çıkarak bir üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Aynı noktaya geçiriyoruz ve ilk yaprağımızı oluşturuyoruz. Arkadaşlar bu yapraklardan iki, dört, altı tane yapacağız. Tekrar bir tane daha birlikte yapalım. Diğerlerini ben kapattıktan sonra tamamlayayım. üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki defa ipi doladım. Sonra bir, iki, üçlü trabzan yaptım. Tekrardan ipi doladım. Aynı noktadan batıyoruz. iki, üç. Tekrardan tığımın üstüne doluyorum ve aynı noktadan bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktadan geçiriyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımızı da oluşturmuş olduk. Dediğim gibi bu yapraklardan altı tane yapacağız. altı tane sık iğne yapmıştık çünkü. Bu aynı aynı çiçekten üç tane yapacağız. Ee, ve tamamlamış olacağız çiçeğimizi arkadaşlar. Yapalım, sonra tekrardan buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tane çiçeği yaptım. Ay, masam biraz dağınık, kusura bakmayın. Şöyle üç tane çiçeği de yaptım arkadaşlar. Böyle fazlalık iplerini, zaten üstüne keçe geleceği için fazlalık iplerini böyle kesiyoruz. İçeride benim kızlarımın sesi geliyor, bayağı çığlıklar falan. <laughs> Kusura bakmayın artık. Şimdi tekrar yapışmalar, yapıştırmalarına geçelim. Şu ay yıldız için arkadaşlar, ben normalde keçe kesiyorum, keçe yapıyorum. Bu şekilde daha hoşuma gidiyor. Hani sizlere anlatırım, burada birlikte yaparız diye birkaç tane denedim. Hatta getireyim. Hani örgüyle yaparım, böyle sizlere de anlatırım, birlikte yaparız diye. Ben böyle örgüyle yaptım, keçeyle e, kesmeyeyim, örgüyle yapayım dedim. Ama e, keçe daha çok hoşuma gitti. O yüzden e, örgü ay yıldız yapmayacağım. Tekrardan keçeyle devam edeceğim. Çünkü keçe daha ince ve daha şık duruyor. Onu da aslında o beyaz ipin katlarını ayırarak yaptım. Bayağı ince yaptım ama yine bunun duruşunu daha çok beğendim. O yüzden keçeyle yapacağım arkadaşlar. Siz ay yıldız yapımı YouTube'da var, çeşitli kanallarda. Ona bakaraktan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ay yıldızı örebilirsiniz. Ee, ben keçe kesip keçeyle yapacağım. Ee, o yüzden burada keçeyi kesmiştik zaten, tokanın içinin tokasını e, yapıştırıyorum. Şöyle. Önce büyük olanı yapıştıracağım arkadaşlar. Silikonu Silikon tabancam bayağı eski. Birazcık zorluyor. Şöyle arkasına yapıştırdım arkadaşlar. Şöyle. Bunları en son yapıştıracağım bu şekilde. Şöyle. Şöyle ipinin zincirinin düz durmasını istiyorum. O yüzden şu kısım birazcık uğraştırıyor. İlk çiçeğimizi yapıştıralım. Arkadaşlar sürdük. Şöyle göz kararı yapıştırıyorum. Zaten çocuğumun, kızımın saçı da çok uzun olmadığı için e, arası boşlukları da çok fazla olmuyor. Böyle iyi geliyor. Böyle. Ki ve en sonuncusunu da yapalım. Kızlarımın çığlıkları hala çok şiddetli bir şekilde geliyor. Şu şekilde. Sonra arkalarını çevireceğim. Şöyle masaya yapışmış. Şu küçükleri de yapacağım. Arkadaşlar. Böyle. Şunu da yapacağım. Arkalarını da yapıştırdım. Bu şekilde arkadaşlar tokamız. Şunları da yapıştırayım hemen.
Şöyle çok fazla silikon sürmeyelim arkadaşlar bunlara. Çok hafif tutması yeti-, yetiyor. Zaten pamuk olduğu için ip keçi de zaten çok iyi tutuyor. Çok fazla o yüzden silikon sürmeyelim. Şöyle yıldızı da şuradan. Şu şekilde arkadaşlar. Şurası iyi yapışmamış hemen. Şunu da iyice yapıştırıyoruz. Bu şekilde bir güzellik elde ettik arkadaşlar. Şöyle. Şurasını da keselim. Hatta uçlarını böyle kötü görünsün istemiyorum ben. Şöyle kesiyoruz. Bu şekilde bir toka elde ettik arkadaşlar. Hatta bunu da daha önce yapmıştım. Bunun ay yıldızını daha güzel, daha büyük yaptım. Bu biraz daha küçük ama bu daha güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Olumsuz yorumlar da olabilir bu ben kendimi geliştirebilmem adına. E, çünkü daha yeni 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 yapmaya başlıyorum bu işleri. O yüzden çok profesyonel değilim. Ama e, Instagram'dan tarif isteyenler olduğu için de böyle kayıtsız kalmak istemiyorum açıkçası. O yüzden elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere de anlatmak istiyorum. Mutlaka eksiklerim oluyor. Affola. E, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.